Biz İkimmiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız.
Biz İkimmiz kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. 20 Nisan 2021 koronavirüs tablosu açıklandı. Bu tabloyu şimdi ekranlara getiriyoruz. Özellikle okulların açılıp açılmayacağı ve 3 Mayıs'ta liselerin sınavlarının yüz yüze yapılıp yapılmayacağı ile ilgili sorular çok geliyor. Hatırlayacağınız üzere bir haberimiz vardı. Orada dediğimiz gibi 25-30 bin hasta sayısına inmeden sınavların yüz yüze yapılması söz konusu değildi. Vaka sayıları 50 bin bandında seyrediyordu. Dünkü 19 Nisan'ın vaka sayısı 55.149'du. Bugün itibariyle 61.028 oldu vaka sayımız. Vefat sayımız düne kıyasla tekrar tırmanışta. Dün 341 olan vefat sayımız bugün 346. İyileşen hasta sayımızda da düne göre kısmi bir artış var. Dün 48.000 olan iyileşen hasta sayısı bugün 55.000 civarında seyrediyor. Dediğimiz gibi okulların bu şartlarda yüz yüze olarak açılması çok zor. Özellikle 3 Mayıs'ta sınavların yüz yüze yapılıp yapılmayacağı ile ilgili soru çok geliyordu. Şu anki tabloya bakacak olursak böyle bir şey mümkün gözükmüyor. İlk olarak 17 Mayıs'a ertelenebilir. Vakalar böyle seyrettiği takdirde Mayıs ayının da sonuna ertelenebilir. Mayıs ayının sonuna kadar da bu tablo aşağılara düşmezse sınavların online olarak yapılması söz konusu olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz.